Öncelikle merhaba hocam. Bu videoda EBA TV'yi gözlemlediğimi, analiz ettiğimi ve makale analizimi anlatacağım. İlk olarak EBA TV ile başlamak istiyorum. EBA TV'yi ben bir iki gün izledim, bazı derslerini gözlemledim. İlk olarak Türkçe dersinden başlamak istiyorum. Türkçe dersinde konu Dünya ve Çocuk Bayramı'ydı. Öğretmen videoyu açarken elinde iki balonla geldi. Ve çocuklara dedi ki, aa dedi, çocuklar sizce ne olabilir, neden balonlarla gelmiş olabilirim dedi. Ben bunu şey olarak düşündüm, hani çocukların derse dikkatlerini çekmek, derse güdülemek istedi öğretmen bence. Çünkü ilkokul yaşındaki çocukların zaten derslerde, sınıf ortamında bile derslere katılması, işte dikkatleri derse vermesi, odaklanması zor oluyor ve evlerde televizyondan ders dinlemesi zor olacağı için hani öğretmenin böyle bir şekilde dersi başlatmasını çok güzel ve doğru buldum şahsen. Ondan sonra sanki çocuklar oradaymış gibi, çocuklardan cevap geliyormuş gibi dinledi. Aa evet, cevaplarınızı duyuyorum, doğru. İşte evet bir kutlama olabilir falan diye yanıtlar verdi öğretmen. <coughs> Sonra öğretmen derse geçti. Daha doğrusu derse başladı. Dedi ki derse geçelim dedi. Bakalım bugün ne öğreneceğiz dedi. Derste öğreneceklerinden bahsetti. Sonra konunun 23 Nisan olduğuna geldi. Konu 23 Nisan dedi ve çocuklar dedi bu bayramda dedi beraber olamayacağız, beraber süslemeler yapamayacağız dedi. Ama dedi olsun dedi, işte dedi herkes dedi kendi evini odasını süslesin bu bayramda olur mu falan dedi. Burada aynı şekilde çocukların motive etmeye çalışıyor. Hani evlerdeyiz, kimse dışarı çıkamıyor ama evimizi süsleyebiliriz gibi motive etmeye çalıştığını düşündüm bunu yaparak öğretmeni. Ondan sonra konuya geçmeden öğretmen öğrencilerin ön bilgilerini kontrol etmeye başladı. İşte onunla ilgili sorular sordu. Aynı şekilde sanki öğrenciler oradaymış gibi ve cevap veriyorlarmış gibi diyaloglar kurmaya çalıştı öğretmen. Sonra bir önceki derste işlediklerini hatırlattı. Sonra işte açtı tahtadan, büyük ihtimal ders kitabıydı. Ders kitabını açtı, öğrencilerin de önünde var, evlerinde olduğunu düşünüyorum. Sonra orada bir şiir vardı. Şiir okumak kısmına geçildi yani. Ama şiir okumaya geçmeden önce öğretmen dedi ki, işte dedi resim vardı şiirin yanında. İşte dedi sizce dedi bu şiir ne anlatıyor olabilir, konusu ne olabilir falan diye öğrencilere tekrar sorular yöneltmeye çalıştı. Sonra ben burada öğretmenin stratejisini gördüm. İşte Türkçe dersinde öğrenmiştik zaten. Okuma öncesi stratejisini kullandı burada Türkçe dersinde. Hani Dijital ortamda ders işlemesi hani bu stratejileri kullanmasını engellemedi. Yine aynı şekilde materyalini de kullandı. Derse başlarken işte elinde balonlarla geldi. Çocuklarla sohbet etti, yine cevap veriyormuş gibi sorular sordu, cevaplar aldı. Hani öğrencilere aslında sınıftaymış gibi hissettirmeye çalıştı. Yani ben öyle gözlemledim. <coughs> Ondan sonra çocuklardan sanki cevap geliyormuş gibi, aa evet bu bir bayram olabilir falan, işte resimde çocuklar var falan diye beraber resmi yorumladılar. Sonra şiiri kendisi okudu. Beraber etkinlik yaptılar. Etkinlikte işte öğretmen yine aynı şekilde soruyu sordu. Sanki çocuklar cevaplıyormuş gibi falan, beraber diyalog halindeymiş gibi bir etkinlik yaptılar. Sonra öğretmen tekrar onları motive etmek istediğini düşündüğüm için, hani onların derste sıkılmasını istemedikleri için, evde oldukları için hani ve öğretmen onları gözlemleyemediği için motive olmaları için, işte derse katılmaları için bir oyun oynayacağımızı söyledi. Hani oyun oynayalım bakalım dedi. Hani herkes de ayağa kalksın, hadi bakalım oturmayalım dedi. Sonra işte herkes ayağa kalkmış olduğunu düşünerek dedi ki ben dedi işte tahtadaki soruları göster, bu soruları soracağım dedi, cevaplarını dedi. Cevapları doğru bilenler dedi bir adım bana yaklaşsın, yani televizyonla dedi. Bilemeyenler de dedi bir adım geri gitsin dedi. İşte oradaki sorular okudu. Sonra soruları cevaplarını söyledi. İşte doğru olanlar gelsin bakalım diye yönlendirdi, sanki yine öğrenciler oradaymış gibi. <coughs> Ondan sonra burada da eğitsel oyun tekniğini kullandığını düşünüyorum öğretmenin ve yine dediğim gibi öğrencileri derse karşı motive etmesini sağlıyor, işte ilgilerini çekmesini sağlıyor, derse katılmasını sağlıyor, konuyu daha iyi anlamaları için böyle bir şey yaptığını düşündüm. Ama konuyu anlamadan ziyade motive olduğunu düşünüyorum. Onun dışında öğretmen anlatım yöntemini kullandı çoğunlukla. Soru cevap yöntemi diyebilirim aslında ama öğrenciler orada olmadığı için hani cevap verilen bir cevap olmadığı için ama öğretmen sanki soru ve cevap gibi hani o yöntemi kullandığını düşünüyorum aslında. Hani öğrenciler orada olmasa da sanki cevap vermişçesine olduğunu düşünüyorum. Sonra eğitsel oyun tekniğini kullandı. Ödevler verdi, ev ödevi tekniğini kullandığını düşünüyorum. En sonunda da derste neler öğrendiklerinden bahsedip genel olarak dersi toparladı ve dersi bitirdi. Sonraki dersim matematik dersini gözlemlediğimde konuların geometrik şekiller olduğunu gördüm. Konunun daha doğrusu. Sonra öğretmen işte derse geldi. Ondan sonra derse başlamadan önce dedi ki, yine ben bunun bir motive olduğunu, motive etme biçimi olduğunu düşünüyorum. Dedi ki çocuklar dedi bugün dedi spor yaptınız mı dedi. Hani dedi hadi kalkın beraber yapalım dedi. Ondan sonra mesela bunun matematik dersiyle bir alakası yok spor yapmanın. Ama öğrencilerin hani yine aynı şekilde onları motive etmek için derse hani İlgilerini çekmek için, hani dersi dinlemelerini sağlaması için, hani öğrenciler sonuçta evde sıkılırlar, televizyona hani böyle dinlemek istemeyebilirler ama bir spor yaptırdığında o ilkokul çağındaki çocuğa hani bir oyun oynattığında televizyonun karşısında oynayabilir diye düşünüyorum. Sonra beraber işte dedi hadi dedi hep beraber elma toplayalım dedi. Sonra o elmaları dedi dersten sonra yersiniz dedi. İşte beraber spor yaptılar falan. Yani çocuklar da evden yaptığını düşünüyorum. Sonra dedi ki hadi dedi derse geçiyoruz dedi. <coughs> Pardon bir saniye. Sonra derse geçti işte tahtadan kare, dikdörtgen işte şekilleri anlatmaya başladı. İşte kareyi anlatırken önceden materyal hazırlayıp gelmiş öğretmen. Bu konuda da gerçekten hani EBA TV'nin yararlarını gördüm hani. Dedim hani sınıf ortamında gibi materyal bile hazırlayıp geliyor oradaki öğretmenler dedim. Hani izlediğim öğretmen, diğerlerini hani hepsini izleme fırsatım olmadığı için. Yani benim izlediğim öğretmenler materyaller hazırlayıp gelmişler ve öğrencilerin derse dikkatlerini çekmek için ellerinden geleni yaptıklarını gördüm. İşte kareyi anlatırken kare diye çıkarıyor mesela, diyor işte kare diyor. Kare canımızı çıkaralım dedi ve süslemiş, böyle bir kare yapmış materyal. İşte karelerin özelliklerini o kare can üzerinden anlatıyor ve hani ben bile dinlerken dinlemek istedim. Çünkü güzel, eğlenceli, komik, hani böyle çocukların dikkatlerini çekebilecek şekilde anlatıyor öğretmen şekiller üzerinden dersi. Ondan sonra işte kare canı aldı. Dikdörtgen cam vardı. Sonra üçgen cam vardı. Daire gül vardı. Bunları anlattı. Ondan sonra ben derste materyal kullanımının, yani dersi materyaller üzerine. Evet, ben derste materyal kullanımını çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Normal sınıf ortamında da materyal kullanımı öğrenciyi derse aktif kılıyor. Öğrencinin derse katılmasını sağlıyor, öğrencinin ilgisini çekiyor, öğrencinin kalıcı öğrenmesini sağladığını düşünüyorum ve EBA TV'de de bu materyal kullanımı benim hoşuma gitti açıkçası. Hani elektronik ortam üzerinden bile öğretmenler hani öğrenciler için materyal hazırlayıp ve onu karşıya güzel bir şekilde aktarabildiklerini düşünüyorum. Böyle olduğunu düşünüyorum. EBA TV yani ben izlediğimde benim izlediğim öğretmenleri beğendim. Yani benim izlediğim öğretmenlerin ders anlatış şeklini güzel buldum. Doğru bulduğumu düşünüyorum. Hani ne kadar bunu söylemem doğru bilmiyorum ama Güzel yani. Ondan sonra ben şeye de önem veriyorum. Yani ve EBA TV'de de ona bazı öğretmenler için, izlediğim öğretmen için güzel bir şekilde kullandığını görüyorum. Öğretmenin ses tonu, beden hareketleri, mimikleri, işte bunlar çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilkokul öğretmeni olacaksak hani öğrencinin seviyesine inebilmemiz gerektiğini düşünüyorum. İşte ses tonu olarak, mimikler olarak oyunlar oynamamız gerekiyor, hareketler yapmamız gerekiyor. Ses tonumuzun belli yerlerde yükselmesi, belli yerlerde alçalması gerekiyor. İzlediğim öğretmenlerden bir tanesi bunu çok güzel yaptı. İşte çocuk gibi konuştu, çocukların seviyesine çok güzel indi, oyunlar oynadılar beraber falan. Mesela fen bilgisi öğretmenine fen bilgisi dersinde dediğim gibi deney ve gözlemler yapılabilirdi hani. Mesela bir öğretmen ses tonu çok böyle hep aynı şekilde gitti. Böyle hani ne yükseltti ne alçalttı, hani dinlemek istemeyebilir bu yaş grubundaki öğrenciler. Öyle olduğunu düşünüyorum ama genel olarak iyi olduğunu düşünüyorum. Umarım öğrenciler için de güzel bir yöntem olmuştur. Hani bu öğrenciler de güzel bir şekilde dinleyebiliyordur ve aktif bir şekilde katılabiliyordur derslerine. Bu şekilde bunu burada bitirmek istiyorum ve şu an makaleme geçmek istiyorum. Makalemin konusu sınıfta istenmeyen öğrenci davranışları ile ilgili sınıf öğretmenlerinin karşılaştıkları sorunlar ve çözüm önerileri. Makalem bu şekilde. Bunun amacı sınıf öğretmenlerinin sınıfta karşılaştıkları, ya bu makalenin amacı sınıf öğretmenlerinin sınıfta karşılaştıkları istenmeyen davranışları belirlemek ve istenmeyen davranışlara karşı çözüm önerilerini bulmak. Amacımız buydu. Yani amacı buymuş bu çalışmanın. Araştırmanın çalışma grubunu 11 ilde görev yapan 37 sınıf öğretmeni ile birlikte yürütülmüş. Yani 11 farklı ildeki 37 sınıf öğretmeni ile birlikte bu çalışma yürütülmüş. Sınıfta istenmeyen davranışlar öğrenme sürecini, öğretme sürecini, sonra sınıf yönetimini, zaman yönetimini etkilediğini söylüyor bu makalede. Ve bu şekilde doğru olduğunu düşünüyorum. Hani sınıfta istenmeyen davranışlar olduğunda öğretmen bunlarla karşılaştırdığında bir ders planı yapıyor ve o plana göre o konuları, kazanımları bitirmesi gerekiyor. Ama sınıfta istenmeyen davranışlar dersi etkilediğinde zaman yönetimi, sınıf yönetimi, hani öğretmenin belki de bu konuları zamanında bitirememesine ya da zaman doğru kullanamamasına ya da sınıfa hakim olamamasına, bir öğrenci yüzünden bütün sınıfın hakimiyetinin elden gitmesine neden olabileceğini düşünüyorum. Sınıf yönetimi dersinde de bunları almıştık. Aynı şekilde burada da onu söylüyor. Okulda eğitsel çabaları engelleyen her davranışın istenmeyen davranış olduğunu söylemiş bu makalede. <coughs> Charles, öğretmenlerin üzerinde görüş birliği varlığı 5 tip istenmeyen öğrenci davranışından söz etmektedir. Bunlar saldırgan davranışlar, ahlaka aykırı davranışlar, otoriteye meydan okuma, sonra sorumluluk almaktan kaçınma, dersi bölme.
Olarak ayırmışlar. İşte öğretmen ya da öğrencilere karşı fiziksel davranışlar, hani böyle istenmeyen davranış, hani fiziksel şiddet olarak düşünülebilir. Ya da sözel saldırı olarak düşünülebilir. Ahlaka karşı kopya çekme, yalan söyleme olabilir. Otoriteye meydan okuma, hani reddetme, karşı çıkma olabilir. Dersi bölme, yüksek sesle konuşma, sınıfın içinde dolaşma olabilir. Sorumluluk almaktan kaçınma, amaçsızca sınıfta dolaşma olabilir şekilde sıralanmışlar. Bu makalede istenmeyen davranışları sınıflandırırken dört temel ölçüt kullanılabilir demiş. Bunlar öğrencilerin kendisini ya da sınıf arkadaşlarının öğrenmesini engellemesi. Yani bir öğrenci sınıfta istenmeyen davranış yapıyor. Hem kendi öğrenmesini engelliyor hem de sınıf arkadaşlarının öğrenmesini engelliyor. Yani herkese zarar veriyor. İkincisi davranışın öğrencinin kendisi ya da arkadaşlarının güvenliğini tehlikeye atması. O öğrenci bir istenmeyen davranış yapıyor sınıfta ve hem kendi güvenliğini hem de arkadaşlarının güvenliğini tehlikeye atıyor. Yine herkesi etkiliyor sınıftaki bir kişinin yaptığı istenmeyen davranış. Davranışın okulun araç ve gereçlerine ya da arkadaşlarının eşyalarına zarar vermesi. Yine aynı şekilde birinin davranışı herkesi etkiliyor. Davranışın öğrencinin diğer öğrencilerle sosyalleşmesini engellemesi. Yani bir öğrenci yalan söylüyor ya da arkadaşının eşyalarına zarar veriyor ve sınıftaki diğer arkadaşları onunla konuşmak istemiyor. Bu şekilde sosyalleşmesi de engelleniyor. Peki bu makalede sınıfta istenmeyen davranışların nedenleri de bakılmış ve bulunmuş. Burada sınıfın fiziksel özelliklerinin yetersizliğinden kaynaklanmış. Hani mesela sınıftaki alan dar olabilir ya da çok geniş olabilir. Sınıf yönetimi becerisi, hani öğretmenin sınıf yönetimi becerisi demiş burada makalede. Yani öğretmen sınıfı yönetemiyor olabilir, işte gerektiği yerde uyarmıyor olabilir ya da gereksiz yerde uyarıyor olabilir, sınıf yönetimini güzel yönetemiyor olabilir, öğretmenden kaynaklı bir istenmeyen davranış ortaya çıkmış olabilir yani. Öğrenciden kaynaklı nedenler demin saydığımız gibi. <coughs> Ve etkinliklerin öğrencilerin ilgilerine uygun olmaması. Yani öğretmenin yaptığı etkinlikler öğrencilere seviyesine uygun değil. Yani öğrenci o etkinlik ya çok kolay geliyor ve yapmak istemiyor ya da çok zor geliyor, yapmak istemiyor, hani yapamıyor, o yüzden etrafına saldırıyor, bir şeyler yapıyor olabilir. Bu araştırmada yöntem olarak nitel araştırma yöntemlerinden durum çalışması uygun yapılmıştır. Yani durum çalışması her bir durumun diğerinden farklı olduğu için genellenebilme özelliğinin olmamasıdır. Yani nitel araştırma yöntemidir. Veri toplama aracı da görüşme yöntemi kullanılmış, yapılandırılmış görüşme tekniğiyle veriler toplanmıştır. Ve yapılandırılmış görüşmede iki tane açık uçlu soru sorulmuş öğretmenlere. Birincisi sınıfta istenmeyen davranışlar nelerdir? İkincisi sınıfta istenmeyen davranışlara karşılık öğretmenin çözüm önerileri nelerdir? Bu iki soru üzerinden gidilmiş veri toplama aracı olarak.
Verilere baktığımızda ise öğretmenlerin sınıfta karşılaştıkları en fazla istenmeyen davranışların derste izinsiz konuşma, hiperaktivite ve dikkat eksikliği, birbirini şikayet etme öğrencilerin gibi bunların olduğu görülmüş ve daha bir sürü yani böyle <laughs> maddelerce var. Öğretmenlerin çözüm önerileri ise uyarma olmuş, görmezlikten gelme olmuş, rehberlik servisine gönderme olmuş, aileleriyle görüşme olmuş, ondan sonra sorumluluk verme olmuş, ondan sonra oyun oynatma olmuş, yani öğrenciyi kendine yakın bir yere oturtma olmuş. Mesela ben bunu gerçekten staja giderken de görmüştüm. Sınıfta bir tane yani böyle çok hiperaktif bir çocuk vardı ve hani aynı bu şekilde istenmeyen davranışlarla arkadaşlarını sabote ediyordu, dersi sabote ediyordu, dersi bölüyordu ve öğretmen onu hemen masasının yanına oturtmuştu ve bu işe yarayan bir yöntem olduğunu görmüştüm o zaman. Sonra bir tane tabloda da öğretmenlerin cinsiyetlerine göre sınıfta karşılaştıkları istenmeyen davranışlar sıralanmış. Ondan sonra orada kadın öğretmenlerin en fazla karşılaştığı istenmeyen davranışlar hiperaktivite ve dikkat eksikliği olduğu görülmüş. Ondan sonra çözüm önerileri ise ceza verme, görmezlikten gelme, uyarma, kendine yakın yere oturtma gibi sıralanmış. Erkek öğretmenlerin ise en fazla karşılaştıkları istenmeyen davranışların birbirlerini şikayet etmesi olduğu görülmüş. Yine öğretmenlerden çözüm önerileri veli ve çocukların saygı konusunda bilinçlendirilmesi olarak ifade edilmiş. Ama baktığımızda hani öğretmenlerin cinsiyetlerinin sınıfta istenmeyen davranışların hani yok etmesine bir etkisi yok. Yani cinsiyet farklılığının sınıfta istenmeyen davranışlara bir etkisi olmadığını gördüm ben burada. Kadın veya erkek öğretmenin de karşılaşabileceği aynı ya da farklı sorunlar olabiliyor. İstenmeyen davranışlar hani cinsiyetle alakalı, öğretmenin cinsiyetiyle alakalı sorunlar olduğunu düşünmüyorum ve bu makalede de görmüş olduk. Ve sonraki bir tabloda ise öğretmenlerin kıdemlerine göre sınıfta karşılaştıkları istenmeyen davranışları incelemiş makale. Yine 1 ile 5 yıl arası tecrübeye sahip öğretmenlerin en fazla karşılaştıkları istenmeyen davranışların hiperaktivite ve dikkat eksikliği olduğu görülmüş. Çözüm önerisi ise görev verme, velileriyle iletişim, etkinlik yaptırma gibi öneriler sunulmuştur. 6-10 yıl arası tecrübeye sahip öğrencilerin ise en fazla öğrencilerin ailelerinden ayrılmak istememeleri ile gibi bir sorunla karşılaşmışlar ve çözüm önerisi uyarma, oyun ve etkinlik yaptırma olarak bulmuşlar. Ve buna da baktığımızda yine öğretmenlerin kıdemlerinin istenmeyen davranışları ortadan kaldırmadığını gördük.
Yani önemli olan kıdem değil, istenmeyen davranışın nedenini bulmak olduğunu düşünüyorum ben. Kıdemin de hani <laughs> bir yıllık öğretmenle 10 yıllık öğretmenin hani karşılaştırdığımızda ikisinin sınıfında da istenmeyen davranışların ortaya çıkabileceğini görmüş olduk. Çünkü istenmeyen davranışın nedenini bulmamız gerekiyor. Öğretmenin kıdemiyle ya da cinsiyetiyle bir alakasının olmadığını düşünüyorum ve burada da öyle görmüşüz. Yine sınıflarda okuyan öğrenci sayısına göre sınıfta karşılaşılan istenmeyen davranışlar tespit edilmiş. Bunda da yine benzer sorunlar ortaya çıkmış ve çözüm önerilerine yine benzer örneklerle öğretmenler cevap vermişler. Ve sınıftaki sayıya göre de hani az sınıfta da istenmeyen davranışın ortaya çıktığı görülmüş. Fazla sayıdaki sınıflarda da görülmüş. Sadece sorunların farklı olduğu. Yani yine istenmeyen davranış var ama belki hani birinde hiperaktivite, diğerinde işte başka bir şey. Sınıf kurallarına uymama falan gibi görülmüş yani. Yine bunun da sınıf yönetimi, istenmeyen davranışı ortadan kaldırdığı görülmemiş. Yani bu şekilde analiz edilmiş. Sonuçlara baktığımızda öğretmenlerin sınıfta karşılaştıkları istenmeyen davranışlar şunlardır diye sıralanmış. Sınıf kurallarına uymama, küfürlü konuşma, derste izinsiz konuşma, çekingenlik, hiperaktivite, TV'de şiddet içerikli programlar izlemesi, ana sınıfından gelen alışkanlıklar, işte ana sınıfında etkinlik yapmaya, sürekli oyun oynamaya alışmış ve ilkokulda da bunu yapmak istiyor. Özellikle birinci sınıfta karşılaşılan sorunlar olduğunu düşünüyorum bunların. Hani birçok böyle sıralanmış, tespit edilmiş istenmeyen davranışlar olduğu bir sürü böyle. Ve öğretmen de bu davranışlarla ilgili çözüm önerileri sunmuş yine bir sürü. İşte ceza ve ödül verme, uyarma, görmezlikten gelme, öğrencilere daha fazla zaman ayırma, rehberlik servisi, görev verme, kendine yakın yer oturtma, oyun oynatma, velileri bilgilendirme, sorumluluk verme, öğrencileri dinleme. Bu sonuçlardan hareketle araştırılmaya şu öneriler getirilmiş. Sınıfta istenmeyen davranışların nedeni derinlemesine araştırılmalı. Farklı illerimizde de benzer araştırmalar yapılabilir gibi. Aynı şekilde ben de böyle olduğunu düşünüyorum. Asıl bu istenmeyen davranışların nedenleri araştırılmalı bence, derinlemesine bunlar araştırılıp incelenmeli. Çünkü burada da görmüş olduğunuz gibi kıdemin, cinsiyetin ya da sınıftaki öğrenci sayısının istenmeyen davranışlarla çok ilgili olmadığını düşünüyorum. İstenmeyen davranışın nedenini bulmamız gerekiyor. Ailevi bir neden olabilir, çocuğun ailevi bir nedeni olabilir. Öğrenci öğretmeniyle arasındaki bir şey olabilir. Arkadaşlarıyla arasındaki bir sorun olabilir. Oturduğu yerle ilgili olabilir. Her şey olabilir. Bunu araştırmamız gerekiyor. Bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Makalemi de bu şekilde değerlendirdim ve videomu da burada bitiriyorum. Teşekkürler.